Hikaye ibretlik kıssa. Can simidi. Semih Bey bir iş adamıydı. Şu günlerde ortağı olduğu şirket iflas etmiş, yüklü miktarda borcun altında kalmıştı. O çalışanlarının hukukuna son derece riayet eden bir iş adamıydı. Alacağı varsa, karşı tarafı mağdur etmezdi. Borcuna sadıktı. Ama bu kadar büyük bir borcun altında, sadık olmak istese de olamıyordu. Babam, Allah'ın kaderinin dışında bir yaprak dahi kımıldamaz, derdi. Hayatım boyunca belki Allah'a layıkıyla kulluk etmedim ama hep Rabbime inanarak yaşadım. Ve hayatım boyunca dürüst yaşamaya çalıştım. Neden Allah beni böyle bir durumla yüz yüze bıraktı? O kadar dolandırıcı var, hortumcu var, bu musibet bula bula beni mi buldu? Semih Bey, bu düşüncelerle boğuşa boğuşa Üsküdar sahil şeridinde yürümeye başladı. Çevremdekilerden ufak bir sevgi pırıltısı görsem, belki içimdeki karanlıklardan kurtulacağım. Karım artık yüzüme bakmaz oldu. Borç senetleri birikmeye başladığından bu yana, istediği gibi alışveriş yapamadığı için kaprislerinden geçilmiyor. Ah Reyhan! Senin bu tavırlarınla her an ölüm kefenimi giyiniyorum. Canını sıkma, bunlar da geçer, sana sevgimden hiçbir şey kaybetmedim. Desen, şu ruhu çekilmiş bedenime can gelir. Çocuklarım, senin korkundan yanıma yaklaşamıyorlar. Evlatlarımdan ayırarak ölmeden önce öldürüyorsun beni. Sanki her şey üstüme üstüme geliyor. Gireceğim toprak, gördüğüm bütün yüzlerden daha vefalıdır bana. Eminim öldüğümde de ardımdan kimse ağlamayacak. Meğer yirmi yıllık çabam, uykusuz geçen gecelerim, iş seyahatlerim, hepsi boşunaymış. Hey koca dünya! Şu debdebeli görüntünün altında ne acımasız, ne çirkin bir yüzün varmış. Bunu anlamak için her şeyimi kaybetmem gerekiyormuş meğer. O esnada yoldan geçen cipe gözü takıldı. İster istemez, gözlerime inanamıyorum, diye mırıldandı. Daha dün elimden çıkardığım cipimle bir başkası hava atıyor. Hey sahte dünya! Cebim para ile doluyken senin üzerinde aldığım her bir nefes, ne kadar keyif veriyor.
Çıkartıldığını gördü. Konuşmak için yanına gitti. Yerde oturup kalan bu gencin yüzünde biraz önce yaşadıklarının izi görülmüyordu. Gülümseyerek bakıyordu. Hayrola kardeş, neden bu haldesin? Ne olacak abi, iş başvurusu için girdiğim yerden eli boş çıktım. Tırnak işareti. Çoluk çocuk var mı, evli misin? Evliyim abi, üçte çocuk var elhamdülillah. Onlar Konya'dalar. Tırnak işareti. Sen burada ne yapıyorsun? Şu ekonomik kriz bizi ezdi geçti. Bir bakkal dükkanım vardı. Karınca kararınca geçiniyorduk. Nereden geldiğini anlamadığım bir gülle vurdu, devirdi bizi. Anlayacağın beş kuruşa muhtaç olduk. Tırnak işareti. Seni dinlemeye başladığımdan beri dikkat ediyorum, yüzünde hep bir tebessüm var. Hala gülebiliyorsun. Tırnak işareti. Abi, Allah'ın verdiğini hiç sorgulamam. Çünkü O, bizlere hep hayırlar gönderir. Tırnak işareti. Hayır bunun neresinde, anlayamadım. Sen de sefil bir haldesin, ailen de. Tırnak işareti. O hayrı şimdi göremesen de yarın görürsün. Abi, ben üzerime düşeni yapar, gerisini Allah'a havale ederim. Kapılar yüzüme kapanıyorsa da vardır Rabbimin bir bildiği. Tırnak işareti. Peki, hanımın ve çocukların sana karşı nasıllar? Çözmüşsün, haydi bana eyvallah. Tırnak işareti. Güle güle abi, bugün karnın açsa, Allah yarın karnını doyurur, insanlar yüzüne gülmüyorsa, yarın sana dost olurlar. Tırnak işareti. Benim için bunlara inanmak çok zor artık. Dedi. Başını önüne eğdi ve bir yandan da, hep bolluk içinde yaşadım, fakat bir gün dahi bu gencin şu en zor anında hissettiği huzuru yaşayamadım. Diye içinden geçirdi. Biraz ileride bir simitçiye rastladı. Simitçi, sanki onun aç olduğunu anlamışçasına sıcak bir simit uzattı. Başını, hayır, dercesine salladı. Dünden beri ağzına bir lokma dahi almamıştı. Yaşadıklarının acısıyla açlığını unutmuştu, ta ki sıcak simit kokusunu alana kadar.
Elini cebine attı. Yutkundu, çaresizlik içinde başını eğip oradan ayrıldı. Hey gidi hey, daha dün İstanbul'un en meşhur restoranlarında kebap yerken düştüğüm şu hale bak. Boşuna yaşamışım bu dünyada. Yolunun üstünde yetmiş yetmiş beş yaşlarında bir hanım, kedileri başına toplamış onlara süt ve ekmek veriyordu. Açlığı o haldeydi ki, kedilere gıptayla baktı. Sonra da bu yaşlı hanım dikkatini çekmiş olmalı ki, onu seyre daldı. Üstünden başından bir gariplik yaşadığı belli oluyordu. Ama aynı zamanda dünyanın en mutlu insanı gibi de görünüyordu. Yüzünde kocaman bir tebessüm vardı. Bugün de karşıma hep böyle insanlar çıkıyor nedense. En bedbaht tabloyla en mutlu tablo yan yana. Dedi, alaycı bir gülümsemeyle. Yaşlı hanım, kendisine seslendi. Evlat, öyle meraklı meraklı bakacağına gel de yardım et. Tırnak işareti. İçinden, yabancı biri olduğum halde ne kadar da samimi davranıyor diyerek yanına yaklaştı. Teyze, istersen ben yapayım, sen yorulma. Dedi. Yorulmak mı? yetmiş beş yaşındayım, şu yaşıma kadar yorulmak nedir bilmedim. İşleyen demir pas tutmaz. Tırnak işareti. Amca hayatta mı? otuz yıl önce gitti, bir daha geri dönmedi. Dedi yine yüzündeki tebessümle. Allah Allah. Ben mi anormalim, yoksa karşılaştıklarım mı? İnsan kocasının ölümünden bahsederken de güler mi yahu? Diye geçirdi içinden. Sonra sesini yükselterek, yalnız yaşıyorsun yani? Diye sordu yaşlı hanıma. Allah var, evlat. Çocuklar da halimi arar sorarlar. Tırnak işareti. Senin yaşındaki biri için yalnız olmak zor değil mi? Bak evlat, dünyanın en mutlu insanı benim. Hem ne varmış yaşımda, ben on sekiz yaşındayım. Tırnak işareti. Evet, haklısın, insanın o yaşta ayakları yerden kesilmiştir, gerçekleri göremez. Tırnak işareti. Yanılıyorsun evlat, hayata nasıl bakarsan, o da sana o şekilde cevaplar verir. Allah, kulu için hep hayırları murad eder. Tırnak işareti. Bugün ne kadar çok işittim bu sözü. Tırnak işareti. Bir şey mi dedin oğlum? Yok teyze, sen anlatmaya devam et. Tırnak işareti. Ne diyordum, işten gelirim, çorbam her zaman hazırdır. Tırnak işareti. Bir de işte mi çalışıyorsun? Ben oturamam. Bir imalathanede çalışıyorum. Hem işlerim, hem de hayatın tadını çıkarmayı iyi bilirim. Dedim ya, işten gelirim çorbamı içer, battaniyemin altına girerim. Uygun bir program varsa izler, çayımı içerim. Gel keyfim, gel. Nuran, İstanbul'un en zengin insanı sensin. Derim, kendi kendime. Gezmeyi de severim. Ver elini Çamlıca, ver elini Üsküdar.
Yorulunca bir çay bahçesinde denize nazır çayımı içerim. Karnım acıkınca da mütevazi bir lokantada güzelce karnımı doyurur, vakit namazlarımı da büyük camilerde kılmaya çalışırım. İşte saadet bu. Hayatta seni üzen bir şey olmadı mı hiç? Allah var, keder yok evlat. Başımıza bir şey geliyorsa, kendi yaramazlığımızdandır. Dedi aynı şakacı üslupla. Peki, bir şirket batırıp iflas etmiş olsan da mı? Benim şirkette filan işim olmazdı ki. Çok para, kazanç gibi görünse de çoğunlukla ziyandır. Nohut oda, bakla sofa, evimde içtiğim bir çorbanın huzurunu bin tane şirkete değişmem. Tırnak işareti. Bu anlattıklarına ancak maşallah denir teyze. Benim gitmem lazım. Müsaadenle. Tırnak işareti. Güle güle git evlat. Nuran teyzeyi de unutma. Gittiğin yol çıkmaz sokak olmasın sakın, dikkat et emi. Seni unutmayacağım teyzecim. Keşke seninle bundan yıllar önce karşılaşmış olsaydım. Diyerek, saygı dolu bir ifadeyle Nuran teyzenin yanından ayrıldı. Nuran teyze ardından seslendi. Allah insana en zor anında bir can simidi uzatır. Tırnak işareti. İçimi mi okudu nedir? Deyip yürümeye devam etti. Bir taraftan da Nuran teyzenin söylediklerini düşünüyordu. Ben istesem de onun gibi olamam. O, mutluluk ülkesinde kendi kurallarıyla yaşayan bir seyyah gibi. Benim yaşadığım yerse bataklık. Yolumun sonu çıkmaz sokak. İşte geldim. Buraya gelmeyeli uzun zaman olmuş. Rahmetli babacığım, bizi namaza alıştırmak için sizi denizin yanındaki camiye götüreceğim, der, tutar buraya getirirdi. Şimdi ise buraya hayatıma son vermek için geldim. Etrafa bakınarak, şu iki kişiden başka kimse yok. Hava soğuk, onlar da kalkarlar zaten. Son nefeslerimi en mutlu anımda vermek isterdim. Reyhan'la beraber ölmek için ne dualar etmiştik. Şimdi kabrime geleceğini dahi ummuyorum. Tabii bir dikili taşım olursa. Denize bakarak, benim yangınımı ancak şu soğuk sular dindirir, dedi. O, içinden bunları konuşurken, bankta oturan kadınlardan biri anlatmaya başladı. Hiç unutmam, tam otuz yıl önce rahmetliyle böyle yan yana burada oturuyorduk. El ele tutuşmuş iki genç geldi. Birbirlerini çok sevdikleri belliydi. Hiç konuşmadan denizi seyre daldılar. Bizim bey, ben bunların halini hiç beğenmedim, dedi. Ben de, ne varmış hallerinde, çifte kumrular, deniz havası almaya gelmişler, dedim. Yok, yok hanım. Demeye kalmadı, gençler el ele tutuşmuş vaziyette kendilerini denize attılar. İki gün sonra cesetlerini karşı sahilde buldular. Anneleri kim bilir ne acılar çekti. Kadın cümlesini tamamladığı zaman, Semih Bey, çoktan boğazın sularına karışmıştı.
Ama kadının son sözleri, denize düşerken beyninde zonkladı. Yaşadıkları sebebiyle adeta hafızasını kaybetmişti. Annesinin acı haberi alacağı zamanki kederini hiç düşünmemişti. Kadınlar, kurtarın diye çığlık çığlığa bağırıyorlardı. Buz gibi sularda çırpınmaya başladı. Evet, ölüyordu. Mücadele edecek takati kalmamıştı. Neden sonra yukarıya doğru yükseldiğini hissetti. Gözlerini açtığında kendini bir teknede, balık ağları içerisinde buldu. Cami avlusunda rastladığı kadınlar, onun suya atladığını görünce balıkçı teknesine seslenip yardım istemişlerdi. Üzerine doğru eğilmiş olan insanları gördü. Hemen müdahale edip içinde biriken suları çıkarmışlardı. Zar zor nefes alıp veriyordu. Tok bir sesten çıkan şu sözlerle kendine geldi. Kurtulmak istediğin her neyse bilmem, ama Allah'ın kaderinden kaçamazsın oğlum. Tırnak işareti. Haklısın baba, ölmek istesen de ölemiyorsun bu dünyada. Tırnak işareti. Nuran teyzenin söylediği sözler, tekrar kulaklarında yankılandı. Allah, insana en zor anında bir can simidi uzatır. Balıkçı, mütevekkil bir eda ile. Hayatına son verecek olan, ancak bu hayatı sana bahşedendir. Ben seni kurtarmamış olsaydım, başka bir vesileyle kurtulurdun. Dedi. Semih Bey de onu tasdik etti. Bugün bunu çok iyi anladım. Dedi ve öksürüğe boğuldu. İkinci kez baygınlıktan sonra gözlerini açtığında hastahanede olduğunu gördü. Yanında kimsecikler yoktu. Öylece gözleri kapıya mıhlanıp kaldı. O anda ellerinde çiçeklerle küçük oğlu ve kızı içeri girdiler. Babalarının boynuna sarıldılar. Sonra kapıdan annesi ve hanımı Reyhan girdi. Gözlerine inanamıyordu. Annesi, oğlum, Allah seni bize bağışladı, çok şükür, diyordu. Annesinden sonra Reyhan da yanına geldi, gözleri ağlamaklı bir haldeydi. Semih, seni çok üzdüm. Ama şunu bil ki, her şeyimi kaybetsem de seni asla kaybetmek istemem. Tırnak işareti. Oğlum, bundan sonra ne olacak diye düşünme sakın. Gelinimle konuştuk. Benim yanıma taşınırsınız. Sen de iyileşince bir işin ucundan tutmaya başlarsın. Tırnak işareti. Daha dün dünyanın en bedbaht insanıyken bugün en mutlu insanıyım. Hayatıma son vermeye kalkışmam, dün karşılaştığım hadiseler ve şu an sizlerin yanımda oluşunuz. Bütün bu yaşadıklarımın ne anlama geldiğini çok iyi anladım. Dün karşılaştığım insanların gözlerindeki huzuru ben de şimdi hissedebiliyorum. Bundan sonra en büyük zenginliğimiz, huzurumuz ve sevgimiz olacak inşallah. Buradan çıktığımda yapacağım ilk iş, hayatıma son vermek için gittiğim camiye tekrar gitmek olacak. Ve bana en zor anımda can simidi uzatıp tekrar hayat bahşedeni bir daha asla unutmayacağıma dair söz vereceğim. Tırnak işareti.